Hocam peki bir şey aklıma geliyor. Şimdi buradan da başka bir yere geçeceğim ama şunu söyleyeyim. Neden e, özellikle e, sadece ülkemizde değil, dünyada da bütün siyasiler, politik kimlikler e, yalan söyleme ihtiyacı halkın gözünden iyice düşmeye başladılar. Niçin kale olarak, sığınak olarak kendilerine e, aldatmayı, yani bir şekilde halkı aldatıyorlar? Niçin böyle bir yola başvurmayı düşünüyor?
Valla yani bunun kökenleri aslında ta antik çağlara kadar dayanıyor. Yani işte geçen hafta da söz konusu etmiştik. Bir kere daha şimdi sen söyleyince değinip oradan da bir anımsatma yaparak devam edebiliriz.
Hı hı.
Platon bile hani herkes için geçerli mutlak bir hakikat arayışı, adalet arayışı içinde olduğu devlet kitabında en nihayetinde geliyor geliyor diyor ki yani tanrıların diyor yalana ihtiyacı yoktur ama bir e, hükümdar gerekirse yalan söyleyebilir.
Hı hı.
Machiavelli bunu zaten bir norm olarak koyuyor. Öğütlerinde söylüyor, prense öğütlerinde diyor ki devletin bekası için sen halkını aldatabilirsin.
Hı hı.
Aldatabilirsin, yalan söyleyebilirsin ve bu senin en doğal hakkındır. Ve aslında günümüzde de biz bunun bir devamını görüyoruz ve gittikçe hani halk bunu e, cezalandırıyor dediğimiz ne kadar ne ölçüde ondan da ben şüpheliyim. Bütün dünyaya şöyle bir baktığımızda otoriter rejimlerin, e, baskıcı rejimlerin sağ, özellikle bu mutlak mutlak sağa kayan rejimlerin gittikçe yükselişte olduğunu görüyoruz ve bunlar büyük oranda popülerizmden besleniyorlar.
Hı hı.
Popülerizm dediğimiz şey nedir? İşte Trump'ın iyice artık su yüzüne çıkarttığı politik bir sistem olarak popülerizm aslında halkın hoşuna giden şeyleri abartarak ve gerçekleri halkın hoşuna gidecek şekilde eğip bükerek ortaya koymak ve halka oynamak bir anlamda.
Evet, evet. Şekillendirmek.
Ama halka oynarken de zaten halkın neyi istediğini sen şekillendiriyorsun. Halkın istediğine göre de onu ortaya koyuyorsun. Dolayısıyla sen genel olarak toplumun çoğunluğuna uyuyorsun ki o toplumun çoğunluğunun da fikrini zaten sen kendi gerçeği sapıtmanla kendine uygun bir şekilde şekillendirilmiş olsun, kamuoyunu oluşturuyorsun. Bu bir norm haline geldi neredeyse. Aslında biz buna karşı bir gerçeğin yolunda gitmenin belki de yollarını aramalıyız ama bu popüler, popül, popülist rejimlerin bir şekilde Yükselişine tanıklık etmekteyiz.
Neredeyse evet. Evet.
Galiba günümüzün en önemli meselelerinden birisi işte hakikat sonrası diye de kendini gösteren bu e, aldatmaca, yalan üstüne kurulu bir e, parlatılmış gerçeklik.
Hı hı. Şimdi hocam bu
Yani gerçeği parlatıyoruz. Biliyorsun şeyde de bu günümüzün dijital dünyasında bir de işte gerçeküstücülükler var yani bu parlatılmış gerçeklik değil mi?
illüzyon yaratmak.
Veya işte olmayan gerçeklik, gözüne gözlükleri takıyorsun değil mi?
Evet.
Genişletilmiş bir gerçeklikte, sanal bir dünyada olmayan bir gerçekliğini yaşıyorsun avatarında.
Sanal bir dünyada. Evet.
Avatar da bak şimdi mesela Metaverse dünyası aslında bu gerçeklikten başka bir gerçeklikte kendini var edebileceği bir alan sunuyor sana.
Hı hı.
Genişletilmiş gerçeklikten. Ay ya da ne diyor?
Ama o gerçek mi hocam?
İşte aslında artık şu anda gerçeğin ne olduğu tartışılır hale geldi.
O zaman şöyle söylüyoruz.